İyi akşamlar.
Mustafa abi gene çok yakışıklı olmuşsun.
Sağ ol arkadaş.
Anne duydun mu? O da bana arkadaş dedi.
Al bakalım. Gidelim mi Ece?
Hoşça kalın. İyi eğlenceler.
Güle güle.
Dikkat edin kendinize.
Artık onun da arkadaşıyım.
Kız Cemile abla! Cemile abla! Kız kapıları, apartmanları yıktım yine duymadın. Aç şu kapını, poğaça yaptım sana.
Dur açayım.
Ha?
Kız açtım kapıyı. Ne ediyorsun sen burada?
Gidiyorlar kız Cemile abla. Gözümüzün içine baka baka gidiyorlar.
Kız kim gidiyor? Nereye gidiyor?
İşte o küçük Cihan. Katmış yanına Mustafa'yı. Beraberce gidiyorlar. Ay bir de gelinle damat gibi giyinmişler. Gül gibi, dağ gibi, süt gibi olan gözümüzün içine baka baka gitti. Oh!